Bugün arkadaşımla sıcak su çekiyoruz. O göstersin, sakladı o ama annemleri göstermez, saçları açık. Ben arkadaşlar nasıl göstereceğim? Şu
Orada ablasının odası.
Şu
Ben şunu saklıyorum ve
nasıl göstereyim?
Böyle şura araya saklayacağım. Böyle gözükmüyor. Batacağım içine. Birazcık. Bence çok belli oldu. Şurada. Ay. Parmağım. Şurada biraz kağıdımı çekeyim. Çok belli olmaz.
Bitti. Arkada anneme göstermeyiz. Arkadaşlar şimdi ben saklıyorum. İnşallah aynı yeri saklamayız. Her zamanki gibi seni kahrettim. Düşleri. Şu çöpün içine saklayacaktım da bulur işte. Bulmaması gerek. Şu aynanın arkasına saklayacağım. Ayna genişledi. Bir şey olmaz. Şurayı saklayacağım. Bakalım nasıl olacak. Bitmedi, bakma hem. Belli oluyor mu ya? Ama bakar buraya. O yüzden buraya saklamayacağım. <gasps> Bir de bunlar var değil mi? Bekleyin. E bakma. Zaten bakmaman gerekiyor ya. Ya da buraya saklamayacağım.
Tamam, çok az kaldı. Buldum yeri ama saklamak biraz zor. Ah! Çok heyecanlıyım. İlk sen. Ay, ilk ben.
Gördün değil mi benimkini?
Kesinlikle gördüm bence. Bir tahminim var ama bilemiyorum.
Tamam. Görünüyorsun değil mi?
Bir de ilk seni yapacağım.
Tamam.
Ilık. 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 Sıcak. Gibi gibi.
Zor mu?
Hı. Ben seninkini bence buldum ama neyse. Bir şişkinlik vardı orada yani. Oraya koyacaktım, vazgeçtim.
Burada değil mi?
Oraya koyacaktım, vazgeçtim dedim. Bilmiyorum artık. Nerede? Oha, şu ne? Ha.
Bakma.
Bakalım, bilmiyorum, her yerde olabilir.
Burası.
Orada o Soğuk, ılık.
Sıcak mı soğuk mu?
Ilık, sıcak, ılık, sıcak, ılık, sıcak. Ilıkla sıcak arası.
Sare.
Ay, Zeynep, senin bir daha saklaman gerekiyor.
Ya. Benimki nerede?
Bana gösterme.
Hı.
Ben seninkini burada sanıyorum.
Ha.
Buraya şey yapacaktım.
Hadi git. Yürü git.
Çabuk saklama.
Sen git. Sen 5 saattir saklıyorsun.
Ama zor.
Göster. Sare bitti.
İlk seninkini bulayım mı?
Ay, sen benimkini. Sen benimkini gördün değil mi?
Gerçekten.
Soğuk sıcak soğuk sıcak zaten öbür türlü. İçtim.
Piştim. Piştim mi?
Sıcak değil. İşte böyle.
Bu.
Sıcak soğuk gibi. Sıcak. <laughs> Soğuk. Neye ellersen ona göre söyleyeceğim. Ya da ona göre söylemeyeceğim.
Sen bana göre.
Hayır. Soğuk, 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 ılık, sıcak, ılık, soğuk, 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 sıcak. Ay, <laughs> ılık, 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 sıcak, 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 <laughs> sıcak, ılık, ılık dedim.
Tamam.
Ilık, ılık, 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 sıcak. Sıcak, sımsıcak. Yanıyorsun şu an. Full yanıyorsun, geberiyorsun.
Kör müyüm?
Bulamazsan bana de sıra olacak. Ben bulacağım öbür türlü.
Sare ipucu versene.
Üstlerde.
Burada.
En üstlerde. Şu üçünden bir yerde.
Nasıl çıkacağım ki?
Çık bir yerde.
Aa.
İyi misin? Çorabın pis mi? Değil.
Sıcak mı?
Sıcak.
Çok mu?
Sıcak, sımsıcak geberiyorsun. <laughs> Geberiyorsun. Geberiyorsun. Sıcaklıktan geber.
Sare hadi ipucu ver.
Ya geberiyorsun diyorum.
Burada değil ama.
Orada. Aa, söyledim. Burada ya da burada. Burada belki yanlış ifade vermişimdir.
Ablanın odasını bozduk ama.
Ben şu an <laughs> görüyorum. Ya da göremiyorum. <laughs> Göremiyorum. Aslında göremiyordum.
Sare nerede?
Burada. Bir yerlerde. Kaç tane ipucu verdim bulmadın mı?
Sare onu da bulamam. Atlayayım mı?
Atla. Kaç tane ipucu verdi? Hadi.
Ben nereye saklamıştım?
Ha tamam. Gözüküyor mu?
Aha.
<laughs> Ay tamam. Başla.
Hadi.
Ilık. Soğuk. Neredesin kız? Çok sıcak. Çok sıcak. Yanıyorsun. Geberiyorsun.
Şimdi ben bunu saklayacağım.
Ben bunu. İlk
İlk sen.
Çık. Nereye saklasın? Saklayacak. Bir yer buldum. Alınır. Alınır. Ay size nasıl göster? Bunu şunu şuradan görmeyebilirsiniz. Görmeyebilirsiniz. Özür dilerim. Ben gösteremiyorum. Şurada arayı sıkıştırdım. Neyse. Sare.
Gösterme.
Göstermiyor.
Ben kesin saklarken bunu
sakla.
Arkadaşlar şuramda bir şey var ya. Görüyor musunuz? Siyah nokta şöyle yapıyorum geçmiyor. Neyse. Ben nereye saklayacağımı buldum. Aslında kolay kolay. Arkadaşlar ben maalesef ölüsü gibi buraya saklayacağım. Bulursa bulsun. Umurumda değil yani. Bulunca bulsun. Bu kadar. Sakladım. Oldu mu oldu. Bitti. Hadi söylüyorum. Somsuk, somsuk, somsuk. Oh, somsuk, somsuk, somsuk. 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 Sıcak. Ilık. Sıcak. Sıcak. <laughs>
Oha, nasıl korktum. Bulamaz diye düşünmüşsün.
Aynanın da ayna üstüne o düşmesin. Evet.
Benimki bulamaz. Bulursun da. Soğuk. Aynı Kur'an bizde var. Çok soğuk. O kadar soğuk ki. Donmakta. Sıcak, sıcak. Ilık. Ilık, ılık değil. Oralarda değil bu arada. Oralarda değil. İpucu vereyim mi?
Ver.
Kitaplıkta değil. Ya ılık. Soğuk diyeyim ama çok soğuk değil yani.
Kesin sen en arkaya falan sak.
Aa. Çekmecelerde de değil. <laughs> Onu da söyleyeyim. Değil. Soğuk. Soğuk. Çok soğuk. O kadar soğuk ki. Ya kitaplıkta değil dedim ya.
Tamam.
Sıcak, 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 sıcak. Sıp sıcak. Yanıyorsun. Sare, görmen lazım şu an.
Dur, bulacağım.
Arkadaşlar bu kız göremedi.
Bir de kapıyı açsana. Kapıyı.
Kapı. Aç. Sıcak çok. Şu an soğuksun mesela, çok uzaksın.
Hayır biliyorum, bakıyorum, sen oradan görmüşsün ya buraya kadar.
Hadi Sare, nasıl göremiyorsun şu an? Orada değil bu arada. <laughs> Orada değil. Çekmeceler de değil dedim ya. Şu an sıcaksın ama orada değil işte. Orada değil ama sıcak. Şu an yanındasın, yanındasın. Of, yanındasın şu an. Orada değil. Evet.
Hadi. Ben bunu.
Göremedim.
Bir şey olmaz hadi.
Saklıyorum. Saklanacak yer yok. Nereye koyayım? Koyamıyorum da. Buldum.
Nasıl göster? Ay, nasıl göster? Şurada. O da yani bu kadar. Sare. Gelebilirsin. Çok güzel bir yere sakladım. Bulamazsın.
Yani.
Hiç bulamayacağım bir yere sakladım. Değil mi? Sen mi oraya sakladın?
Onun yanına saklayacaksın.
Telefon. Merhabalar.
Ben böyle bak.
Bakma.
Bakmıyorum.
Git. Sakla. Kapı burada açık. Ya sakladım da şuraya. Şimdi çıkaracağım, vazgeçtim.
Görmezsin ki.
Olsun olsun. Ben zaten vazgeçtim.
Gözükmüyor. Siz çok göremiyorsunuz. Bitti. İşte. Ben nereye saklayacağımı bilemiyorum. Buradan gözüküyor ki. Nereye saklasam? Sam sam sam. Buraya saklayacağım. Ama beyaz bir şey lazım işte. Şu notu alırsam belki çok belli olmaz. Şura şöyle yapacağım. Bir sinema. Bakın şöyle sıkıyorum. Buraya da şey koyacağım. Şu notu. Belli olmaz. Bir sürü olsa koyardım da yok işte. Ay çok belli oluyor. Kapatacağım orayı. Evet. Tamam, çok iyi oldu. Ol, bitti. Çok güzel, hadi bak.
Benim bulamaz.
İlk sen, ben seninkini bulayım. <coughs> İlk sen benimkini bul ya da. Ya da ilk ben seninkini bulayım.
Buralarda kesin.
Ya da ben seninkini bulayım.
Zaten öyle.
Hadi.
Ben mi bulayım?
Sumsıcak. Ay ılık ılık işte. Ilık ılık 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 ılık. Soğuk gibi.
Çık çık.
Soğuk gibi. Soğuk. Ilık. Ilık sıcak gibi ılık sıcak. Sıcak. Ilık. Sıcak. Sıcak. Sıcak kaynıyorsun. Ilık. Ilık, ılık, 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 ılık.
Ilık. Oha 21 dakika olmuş. Kim izleyecek? Ilık, ılık, ılık. Soğuk. Ilık. Ilık. Sıcak. Soğuk.
Sare. Desene.
Şuraya bakma.
Sare desene.
<laughs> Sıcak. Kaynıyor. Ilık. Kaynıyorsun. Çünkü çok güzel bir
Nasıl lan? Nasıl kaynıyor şu an?
<laughs> Az önce görmedin mi?
Görmem mi gerekiyordu az önce?
<laughs> Az önce baktı şöyle. <laughs> Hani öyle değil, şöyle yaptın. Öyle yaptın. <laughs> Soğuk.
Yok o değilmiş. Baktın mı?
Şey yok ki orada. <laughs> Ilık. Ilık, ılık, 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 ılık.
Bakmama mı bakıyorsun sen? Bakmama mı bakıyorsun?
Hayır. Kendime göre.
Sare burası ne?
Ilık.
Ya burası?
Ilık.
Burası.
Ilık, ılık, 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 sıcak.
Tamam burayı değil. Nerede ya? İpucu.
Yatağa çıkabilirsin. Bakıp yatağa. Yatağa çıkabilirsin dedim. Tavana bakıyor salak ya.
Nerede lan?
<laughs> Ilık. Ilık. Yatağa çıkıp bakabilirsin. Ilık ılık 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 yok. <laughs> Ben şu an göremiyorum ama dilimin ucunda yani.
Ne
Şu an sanki giriyormuş gibiyim.
İpucu.
Şu an ona yakınsın.
Ya Sare onu ben de biliyorum.
Yakınsın ama aşağı inince yakın olmuyorsun. Orada var mı? Orada mı? Yok. <laughs>
<laughs>
Orada değil.
Sare.
Orada devam bak istediğin gibi.
Yok ki. Yok. Sen onu. Bakıyor muyum şu an?
Kusasım geldi.
Bakıyor muyum şu an ona?
Bilmiyorum.
Sare ipucu ver.
Vermeyeceğim daha.
Ya Sare onu
İpucuya çok yakınsın.
İpucuya çok mu yakınım?
Ben az önce gördüm. Hayır hayır, orada gör. Orada iyi.
Ya Sare.
Bir şey yok, hayır. <laughs> Aşağı inme. Aşağı in. Buraya bak. Bir şey bakma. Burada yok. İçinde değil. Hayır. Oha, ot. Bu kadar oldu neredeyse.
Nasıl ya?
Çıkamaz. Ben şu an görüyorum.
Kırdın mı?
Hayır. Hep böyleydi o.
Sare. Ya Sare ipucu ver. Gerçekten yok.
İpucunun yukarısında. Kalk ayağa bak.
Nereye?
İstediğin yere, ben nerede olur? Tablolarda olabilir. Ya ayağa kalkman yeter diyorum sana. İlla belki orada değil, burada da olabilir. Ki o yok burada.
Sare hadi ipucu ver.
Buralarda, buralarda çevrende kızım.
Ya bağırma. <laughs> Sen şu bakış açını.
Bekle. Tamam, yok. Yok yok. Bunun kenarında değil. Camı açınca kenarında değil. Değil değil. Öbür tarafının değil onun. <laughs> Oradan bakıyor. Burada değil, merak etme, şurada değil.
Ya Sare hadi birazcık daha ipucu ver.
Dışarı attım. Dışarı gitti Zeynep.
Yemin et.
Ben buraya koydum onu.
Ya şaka yapıyorum, ben oraya bakmıştım. Sare yok.
Hayır. Buraya koydum şuraya. Şu kısma.
Yemin et. Yemin et. Yemin et.
Bak şuradan bak, yok. Şuradan bak.
Sare yemin et. Ya şaka yapıyorum.
Şaka.
Ya Sare hadi ipucu.
Bul işte bu. Buralarda. Çevrende bak şurada. Şöyle gösteriyorum.
Ya tamam işte ben de oraya bakıyorum, yok.
Bak burada değil yani. Boşuna uğraşma burada olduğunu. Hadi vur sen vur. Bakın.
Ya Sare.
Burada. Burada. Bak bu kapat bir kapat kapat. Gözüküyor buradan gayet de.
Göster. Aa. Ben sana söyle mi dedim?
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Öbür videoda geliyor.